Sen beni beğenmiyor musun?
Ya yok, beğenmemekle değil ki. Hani şimdi akşam akşam rahatsız etmeyeyim diye. Baban evdedir, annen evdedir, kardeşlerin evdedir. Kardeşlerin evdedir. Çalışıyordur bir şeydir. Ne bileyim, annenin bir temizlik saatidir. Ben yengemden biliyorum çünkü. Tam temizlik yaparken eve biri geldi mi bir fitil oluyor. Ben de kontak olurum öyle bir şey olsa. Peki tam yaptığım işin ortasına bir misafir geliyor. Hazır değilsin, bir şey değilsin. Öyle değil mi? Kadın istemez. Lan? Ne oldu oğlum sana? Lan?
Burhancığım bana yine bir Nescafe, yine sütünü köpürterek. Hadi.
Burhan Bey bir de börekler soğudu. Bize yeni 2-3 tane börek kızartın, bir de domates lütfen.
Domates.
Hı hı.
Burhan akşama ne yemek var?
Akşama ne yemek mi var?
Ya olmadı buraya gelmeyiz de yemekleri paket yaptırıp evde yeriz. Değil mi? Onu daha iyi olur. Çünkü yani yemekler güzel burada ama ne bileyim dekorasyon biraz zayıf değil mi?
Dekorasyon zayıf mı?
Yok, zayıf denemez bence.
He yani.
Zevksizlik abidesi diyelim mi? <laughs> Burhan Bey, böreklerle domates hadi.
Bir dakika ya. Şu anda iletişimi kesmek zorundayım. Bir dakika ya. Sen yerim. Benim evin dekorasyonunu zevksizlik abidesi olarak mı görüyorsun?
Aa yok, kötü anlamda değil. Şey gibi, kiç müzesi gibi.
Ya çok tatlı ve komiksin.
Versin.
Ya bir dakika ya. Allah'ım ya bir dakika ya. Aynı zamanda bir de benden börek istiyorsun.
Evet.
Ve bütün bunları aynı repliğin içerisinde mi söylüyorsun?
Burhan Bey.
Çıkar evimden ya! Çıkar!
Ne?
Hiç konuksever değilsiniz Burhan Bey.
Ay siz konuk musunuz be? Konuk dediğim bir defa eline çiçek alır, bir çikolata alır, ondan sonrasında gelir ya. Siz konuk musunuz? Çekirge sürüsü gibi yiyorsunuz, içiyorsunuz, aranızda konuşuyorsunuz.
Çıkın evimden ya! Çıkın!
Ha siz şikayetçisiniz yani bizden öyle mi?
Nazik olmaya çalışıyorum ama bir yere kadar. Lütfen ama çıkın evimden. Sizin yüzünüzden ben sevgilimle görüşemez oldum. Yalnız kalamaz oldum. Çıkın evimden ya, çıkın ya. Çıkın dışarı ya. Çıkın evimden. Defol!
Yürü canım, yürü.
Ana nereden çıktı sen ya?
Dur canım dur. Bir konuşalım seninle lan bir dur.
Şimdi.
İfadeni alalım bakalım.
Bir şey yer misiniz?
Ne mesela?
Kahvaltı mesela. Paçanga böreği yaptıydım.
Paçanga böreği mi?
He, paçanga böreği. Kahvaltıda şey ev yapımı reçeller var, çeşitli peynirler var, yöresel, bal var, kaymak var. Hepsi var yani kahvaltı için.
İyi tamam, oturalım o zaman.
Oturalım. Tabii ki oturalım, sohbet edelim. İki medeni insan gibi değil mi İnsetciğim?
Sen gel bakayım böyle. Kaçma.
Ya aşk olsun yani. Ben iletişim kuralım manasına dediydim. Buyurun efendim çayınız.
Börek süpermiş.
Sağ ol. Aslında işin sırrı şu. Pastırma tuzlu ya. Peynir de, beyaz peynir de çok tuzlu. İkisi birbirine karışınca çok tuzlu oluyor. Onun için beyaz peynir tuzsuz yapıyorsun ki hani denge oluyor. İşin sırrı aslında orada.
Olabilir. Burası beni pek ilgilendirmez.
Tabii siz deri işinde olduğunuz için <laughs> olabilir.
Peynir de tam yağlı galiba.
Ah, evet öyle.
Al ekmeğe sür o derece.
O derece, evet o derece. Ben bunu şeyden alıyorum. Bu apartmandan çıktığımız zaman bir market var Davut Usta. Ondan alıyorum.
Tam yağlı beyaz peynir, börekler, ev yapımı reçel, demli çaylar. Böyle kahvaltı edince aklıma da ne geliyor biliyor musun?
Çocukluğunuz mu?
Yok.
Kapalı çarşı. İlk eşiniz?
Yok. Onu bulduğum yerde vuracağım zaten.
Anladım.
Hayallerim geldi aklıma.
Ha, soft bir konuymuş. Hayaller.
Banliyö'de satın alacağım ev.
Çok güzel.
Evin bahçesi salıncağı filan.
Şezlong mezlong yani.
Büyük bir kahvaltı sofrası. Bir bahar sabahı şöyle.
Ne kadar güzel anlatıyorsun.
Çoluk çocuk oturmuşuz sofrada. Yine böyle börekler, demli çaylar.
Tam yağlı peynir kısmı çok kolay. Böyle teneke teneke getirirsin zaten seni.
Mutlu bir masa. Bir uçta ben, bir uçta Makbule Hanım.
He?
Aile kuracaktım ulan. Ha? Hayallerimi çaldın lan benden. Ben bunu senin yanında bırakır mıyım lan?
Ne yapacaksın ki bana?
Çok fena döveceğim.
Hadi ya.
Ha?
Olur mu ya öyle şey? <laughs> Şiddete çözülecek bir konu değil. Bence şiddete çözmeyelim. Sen banliyöden bahsettin. Benim aklıma ilk gelen şey sessizlik oldu, sakinlik oldu.
Nereye lan? Daha döveceğim. Ha?
Kesin kararlısın yani.
Tabii.
He? İyi tamam.
Ulan seni.